Günaydın. Burada durar mısınız? Bir tık, bir tık geç kaldım. Çünkü Rabia'yı da alacağım için. Hadi bakalım, bismillah. Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Güzel soru. Ay bayağı çekmiyorum ya. Ben işe girdim. İşe girdiğim için de mecburken kendime vakit ayıramıyorum. Mecburken. Mecburen kendime vakit ayıramıyorum. Vloglarımı editleyemiyorum. Yağmur yağıyor. Neyse işte kahvaltıya gidiyorum. Ekip kahvaltısına. Ay parlıyor muyum? Keşke kombinimi görebilseydiniz ama yağmurlu hava için mükemmel bir kombin. Gerçekten. Ya, hayata pembe gözlüklerle bakmadığım sürece hayat devam etmiyor, anlıyor musunuz? Orada çekemem büyük ihtimalle bu arada. Çalıştığım insanları da göstermek istemiyorum. İnsanlar daha samimi değilim o kadar. Yani görmek istemeyebilirler ve bunu söyleyemeyebilirler bence. O yüzden sonrasında belki bir şeyler yaparsam onu çekeceğim. En azından bir vlog çekmiş olayım dedim. Çünkü çekmeyi özledim. Yani anı biriktirmeyi özledim. Pardon aşko.
Allah. Geç kaldık. Gözün yakıyor.
Günaydın. on dakika geç kaldık. Bence yetişiriz.
Günaydın.
Kombinimi görün. Kuzenimi görün.
Benim de.
Gel
Ah, çekmemişim ayol. Nereye gidiyorsun? Günaydınlar.
Kaçırdım işte.
Çekememişim az önce. Bir daha çekiyorum.
Hayır, çok üzülürüm. Oğlum bak orada kıyafet var, sonra sana kayıyor. Varmış varmış işte.
Hamsiler ve ben. Şimdi kahvaltıdan çıktık. Rabia ile beraber bizimkilerin yanına geçeceğiz. Ama önce biraz turlayacağız.
Üç çocuk, üç çocukları konuşamadım. Üç çocukları gördün mü?
Görmedim. Şu merdivenler. Urki ile bizim ilk date yaptığımız merdivenlerdir. Urki neredesin?
Değil mi?
Ben bir kahve söyleyeyim.
Bu ana gelemiyorsun. Sen orada yaşıyorsun.
Kozmik güçlerini paylaşıyor.
Güzel. Manitalar ve kocalar ve kuzenkolar <laughs> buluşması yapacağız.
Bu yılın favori şarkısını açıyorum. Benim listemde favoriymiş.
Aç bakalım neymiş Rabia'nın listesinin favorisi.
Kalbimin orta yerine seni yazdım. Hande Yener bu klibine çok para harcamış.
Evet.
Yazık.
Lan Murat Boz'un gözleri yeşilmiş lan.
Böyle güzel bir yeşil hem de kahveye yakın böyle güzel bir yeşil.
Evet. Hareli.
Ya yere çöp atma. Geri zekalı.
otuz dört eksik.
Yere çöp attı. Manitamla buluştum. Bir de Dilara, Rabia, Murat eniştem, Serkan eniştem.
Tırnaklarımı göster.
Seko çok sorguladı mı?
Wow.
Benimkine de bakın.
Wow. Benimkine de bakın.
Bankacı çok sorguladı mı?
Yok, hiç sorgulamadı. Çünkü bana güveniyor.
Oğlum Seko'yu diyorum ya.
Ha, yok sorgulamadı hiç.
Bank...
Aşkoyuz.
Bize de.
Biz de.
Şu beş yılda kızlara bak.
Manitam nerede ha? Okey mi? Seko ne olacak bu halimiz bu oğlum?
Ha? Ha?
Abla bize hayran oldu.
Harbiden ha.
Hangisi? Manitam sen ne yapıyorsun burada?
Ben Christmas Market geziyorum.
Ay sandım.
Döner, dönelim.
Oradan dönelim.
Ha.
Hanımefendi gözlükleriniz ıslanmış ama.
Bir şey olmaz, görebiliyorum. Beyefendi şapkanız olmuyor galiba.
Şapkam oluyor. Şapkamı arkadan ayarlaman lazım ya şu cırtına göre önüme düşmesin diye. Evet. Bu şekilde iyi.
<laughs> Çok komik.
Hoş geldin iki bin yirmi beş, hoşça kal iki bin yirmi dört.
Wow. Çok güzel değil mi?
Şöyle bak sana efekt vereceğim bak. Yenge bak bakayım bana bir.
<laughs> Dur be o kadar. Yakıştı mı?
Oo sensin.
Ölçünün bir küçüğü. Temperli cam demiş. Temperli cam ekstra fiyat. O camlı dokuz bin lira diyor.
Ne o ya, ne o?
Göz. Camlı göz. Biz yaptırdık onunla. dokuz bin T L.
O taca da kaç para dedi biliyor musunuz arkadaşlar?
Kaç para?
yedi yüz elli lira.
Fotoğraf çekiliyorlar, arkadan dolaşın. O taç kaç para?
yedi yüz elli dedi.
Ya soyguncu bunlar ya. Ve
Açılı değil, dik.
şöyle mi?
Ya kendine yakın tutabilirsin ama şöyle değil yani, şöyle. Dik.
Bana bir kokina.
Kokina. Yasal mı kullanmak?
Ne? Ben senin kokina.
Kullanmak yasal mı? Kokina.
Hayır. Ben senin kokina.
Çantanda yer var mı buna?
Bakalım.
Çantada ne var?
Çantamda çok şey var. Ne yoksa çantamda ne var videosu mu istiyorsun?
Evet.
Burki ne top adamsın be oğlum.
Aa.
Ne olmuş?
Seko bana top diyor da.
Ne?
Girmeyelim mi ya?
Kameramanım. Merhabalar kameraman bey.
Merhaba.
Ağzımın içine girdi ama.
Aç ağzını.
Evet, Christmas Market geziyoruz. Şarkı var. Fotoğraf çekimi var. Aşk var. Var da var. Aşk.
Senin burnun üşüdü mü ya?
Üşüdü biraz. Hırkam sıcak tutuyor. Ama burnum üşüyor, ellerim üşüyor.
Ayakların?
Üşümüyor.
Botların çok iyiymiş.
Teşekkür ederim.
Bugün Vadi Park İstanbul'dayız. Murat kardeşimle beraber sosyalleşiyoruz.
Evet. Beni dik çek de YouTube Shorts'ta video atarız. Reels atarız, Reels.
Abi.
Kaydırmalı Reels.
Dur dur.
İnce girmen lazım, yakınlaşman lazım. Yakınlaş, yakınlaş, şimdi uzaklaş. Oo.
Bunu <laughs> bunu istiyorum özellikle bu videoyu.
<laughs> Bu video gelecek oğlum, editte gelecek bu video. Bak sanatçılar geldi.
Oğlum önden de görünüyormuşuz lan.
Diyoruz.
Nasıl?
Kupa mı bunun? Ha, mumlu, tea light'lık.
Şey.
Ağaç süsü falan bakıyoruz şimdi yılbaşında masamızı temizleyebilmek, temizleyebilmek, konuşamamam. Aha. Neymiş? İleride göstersen aldıklarını.
Bence bu.
Yok.
Peki şöyle mumumuz olmasın mı? Hayır.
Olmasın. Olarak öyle mumlara para veremez.
Benim evde şey var, siyah, ay hem kırmızı mum var. Bütün renkleri birbirine karıştı.
Kırmızı, siyah, pembe.
Kırmızı mum var, içine koyalım.
Ay çok tatlıymış bu. Dilara'nın şapkası. Ay çıkabilir miyim ben? Siz hesaplaşın bana da şey çok dardı da.
Diyor.
Ne yaptın aşkım?
Bir de öğrendim dışarıdan cam çıkarıyor.
Ay süs müs baktık. Dar olduğu için ben çıktım.
Onlar
Çünkü çok dar. Hop. Dilara'nın şapkası.
Ne bileyim gerizekalı. Soracaksın birine, ağzın yok mu amına koyayım sen?
Burayı sansürleyeceğim. Dilara ve Rabia'yı görebiliyor musunuz? Ödeme yapıyorlar. Ağacın güzelliğine bakın.
Çok tatlı. Dilara bunu görse bundan ister. Şu, şu ağacı gösterecektim de.
Sana bile.
Ağacı Dilara'ya gösterecektim. Şansını kaybetti. Görürse görür, görmezse videomu izlemek zorunda.
Görmezse de kendi kaybeder yani.
Evet, Christmas Market'i de gezdiğimize göre artık yemek yiyebilir miyiz?
Artı yemek yiyelim, bir oyun alanına gidelim diyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra yemek yiyelim diyorlar.
O zaman çok acıkırız. Bowling oynayacaksak bilmem, yine de bakalım. Sen aç mısın?
Yani çok değil yani, dayanırım.
Dayanır mısın?
Yeni arabam hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Hadi bakalım.
yedi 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 arkadaşlar. yedi yedi amin cümlemize inşallah.
Ay yeni mi aldın?
Dinler misin? Ehliyet ruhsat lütfen. Yanlış yerde
Şaka gibi.
İyi ki kızım. Ay ne böyle araba maraba falan.
Araba maraba falan. Bowling oynamaya geldik şimdi.
Murat biraz.
Çorapla oynamaya karar verdiler. Burki ile biz ayakkabı giydik.
Benim çoraplarıma bakın.
Harika. Çorapla çok rahat. Şimdi bakalım Murat eniştem ilk kez oynuyormuş. İlk kez oynadı belli. Ve ve ve. Let's go baby. Bir, bir daha atıyorsun. Evet.
İki tane düştü.
O da bir şey.
Utandım.
Helal. Evet. Helal.
Yaradan her yerden vermiş ya.
Helal.
Bence belli toplar var.
Hazır mısınız?
Evet. Ne ne ne.
Ne ne ne. Şimdi, şimdi beni izleyin.
Oo, gidiyor. Oo, aa. Oo. Ne?
Nasıl sonuncu olabilir?
Ben arkadaşlar bir ara üçüncüydüm.
Ya hayır, Murat seni nasıl geçti?
Ne demek nasıl geçti?
Murat ilk üç el.
Ben farklı ikinci. Farklı. Yani dört fark daha olsa birinciyim.
İlk üç el sıfırdı, sonra açıldı eniştem.
<laughs> Çok uzun bir eyeliner çekmişsin.
Allah aşkına.
Burki birinci, Murat ikinci, Serkan üçüncü, ben dördüncü, Rabia beşinci, Dilara altıncı oldum. Sonuç hiç beklediğim gibi olmadı. İkinci devam ediyorken dördüncü oldum çünkü.
Bugünüm de böyle geçti yani ama sosyal pilim bitti. Saat şu an on buçuk. Sabah kaçta uyandım? Sekiz buçuk. Ne diyeyim ki yani? Diyecek bir şeyim yok. Yoruldum.